Herkese ekipten tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerin de çok sevdiği ses sistemleri hakkında biraz konuşacağız. Ses sistemleri hakkında neden konuşuyoruz? E, çünkü tabii ki de her e, konularda olduğu gibi burada da çok fazla doğru bilinen yanlışlar var, yanlış uygulamalar var. Sizin hayatınızı, aracınızı riske atacağınız, hani bırakın kaliteli müzik alamamayı, kaliteli müzik dinleyememeyi, e, böyle şeylerle karşılaşacağınız e, konular var. Bunlardan bahsedeceğim. En baştan ba- başlayacak olursam şimdi bir aracın e, ses sistemi stok halde siz bir araç aldınız, satın aldınız. Ses sistemine göre almadınız. Bütçenize göre, başka bir şeyine göre aldınız. Sonuçta sadece ses sistemine göre araç tercihi Türkiye'de çok yaygın bir şey değil. Ee, zor da bir şey. Böyle bir durumda böyle bir durumda ne yapabilirsiniz? Arkadaşlar, öncelikle yapmanız gereken şey şu. Aracınızın ana ünitesini, yani teybini, e, varsa eğer üzerinde belki opsiyon ses sistemi vardır ya da bazı otomobillerde orijinalden ses sistemi oluyor. E, amplifikatörünü ve kapılardaki veya pandizot, pandizotunda da olabilir, göğsünde de olabilir hoparlör yerleşimlerini öğrenmek. Nasıl? Mesela bu araç Astra H. E, bunun Essentia Comfort paketli versiyonunu kullanmaktayım ben, sahibim. E, bu araçta orijinalden e, C D otuz M P üç ünite geliyor. Bu C D otuz M P üç ünite ile birlikte toplam yedi hoparlör geliyor. yedi nasıl yedi? Mesela ön kapılarda bir tane on altı santimlik mid bass, bir tane de tweeter geliyor. dört tane oluyor toplam iki kapıda. Bir tane şuraya beş santimlik bir center hoparlör geliyor. Arkalara da on üçer santimlik iki tane koaksiyel hoparlör geliyor bu aracın stoğunda. Ee, bu siz bu dizilimi ve ana ünitenizi öğrendikten sonra yapmanız gereken şey şu. Ben nereden başlamalıyım? Nereden, ee, en iyi verimi nasıl alırım? En iyi verimi şöyle alırsınız arkadaşlar. Öncelikle eski nesil bir aracı sahipseniz maalesef bu ana ünitenizi değiştirmek zorundasınız. Amfi dönüştürücüler ne kadar kalitelisini alırsanız alın, bir teyp değişiminden vereceği performansı size vermeyecektir. Bunun haricinde yeni nesil bir aracı sahipseniz onlar artık yeni nesil araçların ünitelerini değiştiremiyorsunuz. Yani bilgi sistemleriyle, bilgi ekranlarıyla falan uyumlu oldukları için e, değiştiremiyorsunuz. Bu durumda ne yapmalısınız? Bu durumda e, zaten o yeni nesil araçların Bluetooth arayüzü ve teyplerinin e, ses kalitesi bayağı iyi. Onu da söyleyeyim. Seat Leon olsun, B M W'ler olsun, Volkswagen'ler olsun. E, yeni nesil tüm araçların gerçekten orijinalinden de ana üniteleri kaliteli. Sadece amfi çıkışları yok. Eğer harici amfi takacaksanız ki eğer harici amfi takmayacaksanız da kesinlikle orijinal hoparlörleri değiştirmeyin. Mesela benim ortağım Uygar'ın aracında Astra J biliyorsunuz. O Edition Plus donanımda e, stokta dört hoparlör gelmekteydi. Sadece ön kapılarda, arka kapılarda yoktu. Biz ona amfi takmayacağımız için Gittik orijinal arka kapı hoparlörlerini aldık. Onları taktık o araca ve en iyi sesi, en iyi bası, en iyi e, uyumu, araç içi uyumu, e, doygunluğu onlar verdi ve çok memnunuz. Çünkü orijinal hoparlörler yirmi watt civarı, yirmi beş watt civarı teybinizle uyumlu çalışacak şekilde üretilmişken sonradan takacağınız hoparlörler yirmi watt, yirmi beş wattlık teyplerle orijinal hoparlör kadar bile ses vermeyecektir. Bilginize. Bundan daha sonrasında tabii orijinal hoparlörünüz de birazcık kaliteli olması gerekiyor. Yani çok eski arabaların çok eski hoparlörleri bayağı kötü. Bundan sonrasında yapmanız gereken şey şu. Aracınızın sistemini tes-, tespit ettiniz. En verimli ben bu ses sistemini, e, nasıl geliştirebilirim? O zaman zincirin en zayıf halkasından başlayacaksınız. Bir otomobil ses sisteminde benim hep gördüğüm ve zincirin en zayıf halkası subwoofer'dır arkadaşlar. Alt frekanslar. Alt frekanslar çünkü alt frekansları verecek büyüklükte veya kabin içinde bir hoparlör opsiyon ses sistemi satın almazsınız. Mevcut bulunmaz. Farlarımızı yakalım. Otomobillerde genellikle. Şimdi bu alt frekansları siz harici bir yani subwoofer'la veya otomobilinizde subwoofer bulmadığı için ne yapıyorsunuz? Buradan geliyorsunuz equalizer ayarına. Basları fullüyorsunuz. E, basları fullledikten sonra bu sefer hoparlörleriniz hem bası hem midleri vokal sesini veremeyip pörtlemeye başlıyor, titremeye başlıyor. Şimdi bu durumda e, sizin sesinizi bozan şey bas. E, bası kısarsanız da müzikten zevk alamıyorsunuz. Ne yapmanız gerekiyor? Harici kendinden amfili güzel bir kaliteli ufak subwoofer alıp aracınızın bagajına atıyorsunuz. Onlar dönüştürücüye bile ihtiyaç duymuyor. Teybin çıkışlarından alıp kendi içerisinde dönüştürebiliyorlar zaten. Alpine'ın var, beğendiğim güzel markalardan Match'in var. Ee, bunlardan satın alıyorsunuz. Güzel güzel kullanıyorsunuz. Onlara o harici subwoofer'ı aldıktan sonra buradan basları biraz kısıyorsunuz. Basları kıstığınız zaman sizin kapılardaki hoparlörlerinizin tolere edebileceği yüksek volüm seviyesi artmış oluyor. Çünkü sesi bozan bir bas yok artık, pörtleme yok hoparlörlerde. Aynı zamanda da bas desteğini de arkada o e, harici subwoofer sağladığı için e, tatmin oluyorsunuz. Bu da mı yetmedi? Bu sefer kesinlikle amplifikatör işine girmeniz gerekiyor. Amplifikatör işine girdikten sonra e, ne yapmanız gerekiyor? Dediğim gibi teybinizi değiştirirsiniz. Yeni, yeni nesilse değiştirmezsiniz. Güzel bir dönüştürücülü amplifikatör alırsınız. Arkadaşlar ben, ben de eskiden çok kullandım. Hala kullanıyorum. Şu an D S P'siz bir amplifikatör kullanıyorum. Ama size şunu söyleyeyim. Yıllardır bu ses sistemleriyle uğraşıyorum. Ee, bayağı yani artık okumadığım, tecrübe etmediğim konu kalmadı. Ee, ben bu saatten sonra, e, D S P'siz bir amplifikatör aracıma alıp takmam. Neden? Yani emin olun bu kapılara taktığınız belki beş yüz, belki bin, belki on bin T L'lik hoparlörler bile D S P'siz bir amfinin içi, elinde o kadar rezil oluyor ki yani buna inanamazsınız. Bunu nereden anladın derseniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki evler için kullanılan e, referans monitörleri var. E, Uygar'ın stüdyosunda da var. Bir gün onların da tanıtımını çekeriz. E, orada mesela kullanılan e, Focal'in komponent olarak yaklaşık e, amfisiz, yani salt komponent halde iki tane on altı santimlik referans monitör. Bu referans monitörler içinde dahili amplifikatör bulunduruyor ama ben size e, üzerindeki o sürücülerin, hoparlörlerin amfisiz herhangi bir kabinsiz fiyatını söyleyeyim. Maksimum bin lira, bin beş yüz lira. Yani Focal'in bin beş yüz liralık serileri gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu Focal'in bin beş yüz liralık komponentini alın bir otomobilinize takın. Güzel bir teyple, güzel bir amfiyle, güzel bir ayarla bile kullansanız D S P'siz ne kadar kötü ses alıyorsunuz görün. Neden? Yani kötü derken iyi bir ses alırsınız ama o referans monitördeki sesin yarısını dahi alamazsınız. Neden? Arkadaşlar çünkü referans monitörde mükemmel derecede mühendislikle ayarlanmış o kabin hacmi, e, hoparlör konumlandırması ve onları masaya koyduğunuz zaman, e, sizin tam kulak hizanıza denk gelmesi sonucu, içlerinde de amplifikatörün, e, yine D S P'li olması sonucu o kadar ahenkle uyuma çalışıyorlar ki otomobilinizde alıyorsunuz hoparlörlerinizi, alıyorsunuz, sizin adınıza konuşmuyorum, ben de öyle yapıyorum. Ayağımızın dibinde bir yerde. Tweeter'lar burada, kiminde kapıda, kiminde ta ileride, kiminde direkte. Tuhaf tuhaf yerlerde. Bazı arabalarda güzel konumlandırılmış tabii. E bu konumlandırmanın sonucunda ne gibi bir durum ortaya çıkıyor? Şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Ayağımızın dibinde bağıran bir insan. E subwoofer'ı nereye koyuyoruz? B M W'ler gibi koltuğumuzun altında değil. Alıyoruz, bagaja koyuyoruz, bizden üç metre uzakta. Bakın bunların hepsinin bir uyumla, ahenkle kaliteli bir ses verebilmesi için, e, prosesör ile, işlemci ile, bir D S P ile, e, delay verilmesi, mesafesinin ölçülüp ona göre ayar yapılması şarttır. Bu yüzden ben de bundan sonra D S P'siz bir sistem kuracaksam hiç kurmam. Orijinal sistemle idare ederim. Bir sene, iki sene bütçem yettiği zaman geç alırım. D S P'li bir amfi takarım. Siz de zaten yeni nesil araçlarda start stop sistemleriyle uyumlu çalışması, çalışması için kaliteli bir amfi ve D S P'li oluyor genelde hepsi. Match'in falan o şekilde almanız lazım, Hertz'in match'in. Çünkü bu sefer trafikte aracınız stop ediyor, amfi kapanıyor. E, bu klasik amfilerle öyle durumlar oluşuyor. Şimdi bu durumda amplifikatörünüzü de seçtiniz. Ne, neye göre seçtiniz ayrıca ekstradan onu da söyleyeyim. Aracınıza koyacağınız hoparlör sayısına göre. Bir kanala birden fazla hoparlör bağlamayın arkadaşlar. Bağlanır, çalar da ama yapmayın. Her şey kuralına göre olsun. Hiçbir şeyin kuralını aşmayın. E, de-, değiştirmeyin. Bunlar hep ileride size zarar olarak geri döner. Buna emin olun. E, mesela Alacağınız subwoofer amfili ise ona bir kanal ayırmanıza gerek yok. Amfisi ise ona bir kanal ayırın. Ön kapılardaki tweeter ve mid bass için bir kanal, sol için, sağ için bir kanal, iki kanal. Center koyacaksanız ona tek başına bir kanal ayırın. Ee, arka kapıya hoparlör veya pandizoto koyacaksanız onlara da kanallar ayırın. Bu şekilde amplifikatörünüzü seçin. Ondan sonra gelelim hoparlör seçimine. Bir kere kapı pandizotlarını söktükten sonra bence kesinlikle yalıtım yapın arkadaşlar. Yalıtım neden önemli? Yani sıfır nokta yedi milimetre incecik dandiğinden saçlardan oluşuyor bizim otomobillerimiz. E kapıları zaten böyle elle bile bastırsanız lömbür lömbür içeri göçecek vaziyette. Hiçbir şekilde kabin vazifesi görmemektedirler. Bu nedenle, e, yalıtımı kapı içlerini hazır açmışken yalıtım yaparsanız her şeyden aldığınız verim büyük ölçüde artacaktır. Bundan daha sonra yalıtımı da geçtikten sonra aracınızın kapılarında hoparlör boyutu ne ise, orijinali ne ise ona uygun ve orijinal kasnağı nasılsa o kasnağa uygun bir kasnak yaparak veya alarak kullanın. Ee, ahşap kasnak iyi, güzel montaj kolaylığı sağlıyor. Ancak ahşap kasnaklar, e, kapı içlerine biliyorsunuz ki su giriyor. Altta tahliye delikleri var. Oradan tahliye oluyorlar daha sonra. Ahşap kasnaklar belli bir zaman sonra o suların neticesinde, e, şöyle diyeyim size, bayağı bir kabarıyor, parçalanıyor. Evet. Çeşme bulmuşken bir, e, su içeyim dedim. Fazla konuşunca malum. Neyse. E, nerede kalmıştık? Evet, kasnak, ahşap kasnak dediğim gibi tavsiye etmem. Plastik kasnak kullanın. Aracınızın orijinal deliklerini kesinlikle kapılarda kullanın. Çünkü bunlar, e, oraya akıllı, e, vidayla delik açmaya kalkarsanız ileride bu deliklerden kapınız çürüyecektir. E, bizzat başıma geldi, oradan biliyorum zamanında. Ondan sonra aracınızın orijinal kapı hoparlör boyutları neyse o boyutta kesinlikle, kesinlikle o boyutta kullanın. Yani kapıyı böyle testereyle falan kesiyorlar kapının sacını. Arkadaşlar bunlara gerek yok. Yani on üç santim yerine on altı santim hoparlör takacağınıza, o kadar uğraş yapacağınıza, e, emin olun, e, bunun mühendisliğine çalışın. Ekstradan biraz daha uğraşın. E, ne gibi mühendisliğine? Böyle araştırmasını yapın, güzel ayar yapmayı öğrenin ya da yapamıyorsanız güzel yerlerde yaptırın ses sisteminizi, biraz bütçenizi aşın. Ondan sonra ses sisteminizi yaptırın. Yani çok daha mantıklı.
Bir de on üç santim size yetmiyorsa ee, daha kaliteli bir on üç santim alın takın. Burayı on altı santime büyütmeye çalışacağınızda. Evet, çok fark var mı? Var. Gerçekten hoparlör boyutları sesi o kadar etkiliyor ki. Yani on üç santim on altı santim arasında bas olarak, ses kalitesi olarak, volüm olarak, desibel olarak, her şey olarak çok fark var. Ama yapacak bir şey yok. Bunun için aracınızı mundar etmeyin. Biraz daha kötü ses alın ama aracınızın kapısı çürümesin. Sizden sonrakiler, sizden sonra otomobilinizi satın alanlar size küfür etmesin diyelim. Sonrasında da, e, bu hesaplamaları yaptıktan sonra şunu düşünün. Biliyorsunuz ki ülkemizde bir am-, amplifikatörü, e, koltuk arkasına çakma modası var. O koltuk arkasına çakma modasını bırakın. O koltuk arkasına çakma modası nereden çıktı bilmiyorum. Yani koltuk yatan kalkan hareketli bir şey. R C A'lar kırılıyor, kopuyor. Ses kabloları zarar görüyor. Yani öyle bir şey yapmayın. Benden size tavsiye. Ee, bu durumda ne yapabilirsiniz? Ben mesela amfimi stepnenin, stepneyi çıkartıp attım ve stepnenin oraya koydum. Ya da çift katlı bir bagajınız varsa içine koyabilirsiniz. Ee, kabloların kırılmamasına, e, dikkat edin. Kablolamaya da gelecek olursak eğer buradan. Arkadaşlar, kablolama kısmında da kesinlikle o hazır satılan piyasadaki kablo setlerinden almayın. Onların hepsinin içleri alüminyum, iğrenç kablolarla bezenmiş. E, metal demeye bin şahit. O kabloların içi, e, hiç hoş değil. Azıcık su alsalar, azıcık oksitlenseler, e, pıt diye kırılıyorlar. Bildiğiniz ufalanıyorlar. E, emin olun bir sene sonra falan bir çukurdan geçeceksiniz, hoparlörünüz gidecek. Ee, eğer kaliteli ses kablosuna paranız yetmiyorsa amfi kablosuna diyelim, aküden gelen, e, kaynak kablosu kullanın. Kaynak kabloları ince telli ve, e, şey olduğu için, ince telli ve çok telli olduğu için, e, ve aynı zamanda saf bakır olduğu için çok yüksek amper taşır onlar. E, otomobilinizdeki düşük voltaj yüksek amper, e, geçirecek ses sistemi ona uygundur. E, ses kablosu olarak kesinlikle kaliteli kablo bulun, onları kullanın. Yani marka vermeye gerek yok. Milyonlarca marka var. Saf bakır olmasına dikkat edin. Dışının sarı ya da beyaz olması, gri olması bakır olup olmadığını göstermez. Kaplama olabilir. Bunlara da dikkat edin. Ee, onun haricinde kesinlikle hoparlör girişlerinizde de amfi girişlerinizde de lehim kullanmayın. Kablo eki kullanmayın. Sadece ve sadece terminal kullanın. E, klemens kullanın. Bu daha sağlıklı bir yöntemdir. Oksitlenmeyi önler. E, makaronunuzu kullanın. Ses sisteminizi bu şekilde yaparsanız emin olun zevk alacaksınız, tatmin olacaksınız, uzun ömürlü olacak. Belki biraz pahalı olacak ama sizi çok e, uzun süreler idare edip en azından psikolojinizi koruyacaktır. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.